Sizce uzak ilişkiden olur mu?
Ne o?
Uzak ilişkiden olur mu?
Aa, doğru düzgün soru sorun ya.
Sizce uzak ilişkiden olur mu?
O da olmaz.
Sizce uzak ilişkiden olur mu?
Olmaz.
Neden?
Uzak çünkü.
Sizce uzak ilişkiden olur mu?
Anlamadım soruyu ki.
Sizce uzak ilişkiden olur mu?
Ne olur mu?
İlişki, sevgi, aşk.
Olur mu öyle şey ya?
Olmaz mı?
Olmaz, mümkün değil.
İlla yanında mı olması lazım?
Yanında olması lazım tabii insanların.
Eskiden askere gidiyorlardı. Belki bir sene gelmiyorlardı. Uzak ilişki.
Bu uzak ilişki sayılmaz ki. Onun bir altyapısı vardı ama önceden.
He.
Nişanlanıyordu, insanlar görüşüyordu.
He.
Aileler tanışıyordu.
Evet.
Yazışıyorlardı. Değil mi?
Sizce uzak ilişkiden olur mu?
Olur ama bir zamana kadar olur. Ondan sonrası olmaz ya. Görmezsen etmezsen
Ne kadar süre mesela?
bir ay en fazla. Ondan sonrası yok, sarmaz abi ya.